Sevgili üç T V T R izleyenleri, bu sezonda yine Özel Dünya Koleji ile birlikte Geleceğe Katkı Projesi'nin devamı niteliğinde programlara başladık. Bugün ilkiyle birlikteyiz ama bugün yanımızda aslına bakarsanız özel e, öğrencilerimiz var. Özel Dünya Koleji'nden artık uçup giden arkadaşlar yanımızda. E, önce onları tanıyacağız, sonra birkaç sorum olacak.
Merhaba, ben Yağız Ege Uzun. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Gastronomi Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Bu kadar.
Birinci sınıf öğrencisin, tamam, hayırlı olsun.
Merhaba, ben Pınar Erkan. ODTÜ Uluslararası İlişkileri kazandım.
Güzel, hayırlı olsun senin de.
Merhaba, ben Ömer Ali Hardal. Uludağ Üniversitesi Makine Mühendisliğini kazandım. Hazırlık okuyacağım.
Çok güzel.
Merhaba, ben Eylül Şirin. İtalya Torino Üniversitesi Uluslararası Hukuk Bölümünde birinci sınıf öğrencisiyim.
Ee, seni Türkiye'den gönderiyoruz yani.
Evet.
İyi, hadi bakalım. Tamam, hayırlı uğurlu olsun hepinize. Ee, hepinizin heyecanlı olduğunu biliyorum. Kamera arkasında da aslında konuştuk. Ama hiç sıkıntı çekmeyin. Burada biz bize konuşuyoruz. Hem konuştuklarımız sizi izleyen arkadaşlara bir örnek teşkil edecek. Hem de bu süreçte neler yaşadınız, onlar da bu süreci nasıl daha rahat geçirebilecekler. Biraz onlara kolaylık sağlayacağız diyelim. Yağız'cığım, senden başlayalım. Şimdi bir, birkaç tane sorular hazırladık senin için. Bunlardan ilkini soruyorum. Uzun yıllardır Dünya Koleji öğrencisisin ve nasıl bir lise hayatı geçirdin? Bu da çok önemli. Liseye başlayan yeni öğrenciler için tavsiyelerin neler?
Ben beşinci sınıftan beri Dünya Koleji öğrencisiyim. Ee, diğer okullardan birçok arkadaşım var. Ee, oldukça farklı bir öğrencilik hayatı, lise hayatı geçirdim. Okulumun çok büyük katkısı var buna. Ee, liseye yeni başlayacak arkadaşlara tadını çıkarsınlar. Ee, daha çok var deyip hemen salmasınlar çalışmayı. Çok çabuk geçiyor. Bu şekilde ya güzel bir lise yaşantıları olsun.
Evet. Peki ikinci sorumu sorayım sana. Ya da sırayla mı soralım? Nasıl rahat edersiniz? Seninle konuşmamızı bitirelim, sonra diğer arkadaşlarına devam edelim, olur mu? Peki, konferanslarda, panellerde, okul etkinliklerinde e, çok aktif olduğunu söylediler. E, bu noktada lisenin sana kazandırdığı, e, sağladığı imkanlar neydi?
Ee, şöyle birçok konferansa katıldım. İlk başlarda delege olarak başladım bu yola. Ee, ilk katıldığım konferansta yanımdaki insanlarla konuşmaya bile utanıyordum. Fakat şu an artık yönetici, başkan pozisyonlarına geldik ve doğaçlama bir şekilde birçok kişiye konuşma yapabiliyorum. Ee, okulun bana ka- katkısı bu konuda şu şekilde oldu. Gerek öğretmenlerim buldu, şöyle şöyle konferanslar varmış çevre illerde.
Gerekse biz hocam şöyle yerler var, e, gidelim mi derken hiçbirine de kötü bir cevap vermediler. Hepsine de katılımımızı sağladık. E, okulum bana bu konuda çok destek oldu.
Çok güzel. Peki üniversite için seçtiğin bölümde e, etkili olan faktörler neydi?
E, gastronomi bölümünü seçtim. Bunu seçmemde yemek yapmayı, yemek yemeyi çok sevmiş olmam var tabii.
Belli olmuyor ama.
<laughs> Bir de e, şu var. Dünyada ve Türkiye'de çok rahat ve güzel bir şekilde iş bulabileceğim bir bölüm. Bu kazandığım üniversiteyle de alakalı bir şey. Ya kendimi nasıl rahat hissedebileceksem o konuda ilerletme kararı verdim.
Güzel. Peki ailen ne diyor? E, onların etkisi oldu mu bu okul seçmen?
Yo, ailem ben ne desem hep destek verdi bana. O konuda hiçbir sorun yaşamadık.
E, çok güzel. Tamam. O zaman Pınar'cığım sana geldik. Sen biraz daha heyecanlı gibi duruyorsun. <laughs> Doğru mu?
Evet, öyleyim biraz.
Tamam. Biraz daha yüksek sesle konuşursan e, sevinirim.
Tamam.
Senin için de tabii ki birkaç tane sorumuz olacak. Fen Lisesi'nden Dünya Koleji'ne sayısaldan eşit ağırlığa geçiş yapmanın nedenleri neymiş?
Fen Lisesi'nden Dünya Koleji'ne geçmemin sebebi e, Fen Lisesi'nde eski okulumda eşit ağırlık bölümünü seçemiyordum. Sadece sayısal derslerimiz vardı. O yüzden ben zaten eşit ağırlık istiyordum. Sayısaldan geçme sebebim de hep sosyal bilimlerden bir şey istemiştim. Fen Lisesi'ne gittiğimde zaten sadece temelim sağlam olsun falan diye gitmiştim. O yüzden geçtim.
Peki şöyle de bir şey var tabii, seninle ilgili soru hazırlarken eşit ağırlıkta iki bin sıralama yapmışsın. Bu da çok önemli bir değer biliyorsun. E, sınava girecek arkadaşlar için e, bu başarının temelleri e, nelerdir? Bunlardan bir bahsedersen sevinirim. Bir de sen nasıl başardın?
Bir eşit ağırlıkçı öğrenci, bir T M öğrencisi olarak e, öncelikle neler yapacağımı bilerek çalışmaya başlamıştım zaten. Yani hangi konuların, nelerin benim için önemli olduğunu bilerek çalışmaya başlamıştım. Ağırlıklı olarak e, T M'cilerin yakındığı en büyük ders matematiktir. Herkes, hepimiz yapamıyoruz falan diye bahsederiz bundan. O yüzden ben de matematik çalışmaya ve edebiyatı yanında götürerek bunu yaptım yani. O yüzden eksiklerimizi bilip yani hangi bölüm olacaksa onu bilip ona göre çalışmak en doğrusu.
O zaman madde halinde sıralar mısın söylediklerini? Bir,
Ee, alanda hangi ders önemliyse ona ağırlık vermek kesinlikle.
tamam. İki,
Ee, eksiklerimizi bilerek çalışmak, gerçekten bildiğimiz bir şeyi on kere tekrar etmenin hiçbir faydası olmuyor bize.
doğru. Üç var mı?
Yok gibi bilmiyorum.
Üç yok. Tamam, iki yeterli o zaman.
Evet, evet.
E, güzel, kolaymış gibi geliyor. Tamam.
Bence de kolay.
Peki hem sosyal bir hayat hem de e, akademik başarı mümkün mü diye soralım sana.
Evet, mümkün. Sosyal hayatım olmasaydı zaten büyük ihtimalle bu kadar iyi yapamazdım.
Çünkü e, arkadaşlarımla beraber olmak, ailemle vakit geçirmek beni çok motive ediyordu. E, onlarla bunları konuşmak, etmek benim hep motive olduğum şeylerdi. Ve o yüzden ben de günümün mesela yirmi dört saatini belki de on beş on altı saatini başka şeylere ayırıp sadece belli bir saati ders çalışmaya ayırıyordum. Yani aşırı saatler hiçbir zaman ders çalışmadım. Bunda da verimli çalışmanın önemli olduğunu biliyordum. O yüzden çok da önemli diyorum. Ben bir arada gider mi demiyorum. Beraber olmadan gitmez diye düşünüyorum.
Evet. Yani e, kendini eve ya da odaya kapatmaktan ziyade hem sosyal yaşantı hem de akademik kariyeri daha da artırıyor değil mi başarıyı?
Evet, evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum sana da. Peki e, Ömer Ali. Çok yönlü bir öğrenci olduğun yine bizim <laughs> aldığımız duyumlar. <laughs> Lise senin için ne ifade ediyor?
Lise benim için Pınar'ın da dediği gibi sosyalleşmek çok önemli lisede önemli, özellikle. Çünkü üniversitede biraz daha akademi olarak çalışmamız gerekiyor. Bu süreçte ben beşinci sınıfta Dünya Koleji'ne başladım. Ortaokulu burada bitirdim. Daha sonra lisede iki sene başka bir okuldaydım. Bu süreç, lise süreci yani, sosyalleşmek, çevre kazanmak, kendimi hangi alanda yetenekli olduğumu görmemi sağladı diyebilirim.
Evet. Peki hepimiz geçirdik. Bu sınav dönemleri çok streslidir. Ee, sen bu stresin üstesinden nasıl geldin?
Stresin üstesinden nasıl geldim? Ee, açıkçası yeteri kadar gelebildiğimi düşünmüyorum. Çünkü dört sene boyunca, hatta dört sene demeyeyim, ben çok ders çalışan bir öğrenci değildim hiçbir zaman.
Evet.
Ama e, lisede özellikle ki on bir on ikide artık ders çalışmalıyım hani düşüncesi geliyor ve bir stres sizi sarıyor diyeyim. Bunun sonucunda ne yapmam lazım? Ders çalışmam lazım sonuçta on ikinci sınıfa geçtiğim andan itibaren.
Evet.
Bundan dolayı düzenli ders çalışarak stresimi giderdim diyebilirim aslında.
Evet.
Çalıştıkça rahatladım diyebilirim.
Çok güzel. Yani tersini yapmışsın aslında. Herkes stresini farklı yönde e, atmaya çalışır ama sen ders çalışarak.
Yani ders çalışarak ve hani e, süreç yakın, e, sınav yakınlaştıkça hani ben bunu yapabiliyor, yapabiliyormuşum aslında diyebiliyorsunuz.
Çok iyi.
Bu yüzden o stres azalıyor diyebilirim.
Harika. Çok güzel. E, peki meslek ve alan seçiminde e, şüpheye düştüğün anlar oldu mu? Doğru seçim yaptığını düşünüyor musun? Bir.
Sorulabilecek herhalde son insanlardan birine sordunuz.
<laughs> Öyle mi?
Ee, sınava iki belki iki buçuk ay kala hocalarıma ben dedim ki ben eşit ağırlıktan sınava girmek istiyorum. Ama sonradan iyi ki ailem ve hocalarım döndürdüler bu yanlıştan beni.
Evet.
Neden eşit ağırlıktan girmek istiyorum dedim. Bilmiyorum aslında pek de. Belki sayısal çalışmak o an, o an zor gelmiş olabilir. Ee, meslek seçimine değinecek olursam
Evet.
çok açıkçası çok bariz bir hedefim yoktu on ikiye başladığım zaman. Ama en iyisini yapayım ve istediğim yere gidebileyim. Hani ne olursa olsun gidebileyim kafasındaydım. Tercih dönemi yaklaştığında ailem özellikle çok yardımcı oldu. Annem çok fazla araştırma yaptı diyebilirim, keza babam.
Sonunda makine mühendisliğinin en doğru karar olacağı kanısına vardık.
Çok güzel. Peki sana da teşekkür ediyorum. Evet Eylül'cüm, sana geldi sıra. Seni böyle bayağı bir uzak yerlere gönderiyoruz.
Evet,
Ee, sorularıma geçmeden önce heyecanlı mısın?
fazlasıyla.
Daha önce çıktın mı yurt dışına?
Çıktım evet.
İtalya'ya gittin mi?
Hayır, İtalya'ya ilk kez gideceğim.
Ha, İtalya'ya ilk kez gideceksin. Peki yine soruların dışında bir şey soracağım. Ee, bilinçlidir muhakkak tabii ki e, böyle bir süreç ama e, en çok kim etkili oldu bu konuda?
Ya bu kesinlikle benim küçüklükten beri bir hayalimdi. Yani ortaokuldan beri yurt, yurt, yurt dışı istiyordum. Ve ailem de hani kesinlikle buna katılıyordu. O yüzden hepimizin ortak verdiği bir karardı aslında.
E, sorular hazırladık senin için de. Şimdi on ikinci sınıfın sonunda yurt dışı öğrenci değişim programı ile Kanada'ya gitmişsin.
Hı hı.
E, bu süreci biraz anlatmanı isteyeceğim. E, ve bu süreç Kanada'da, yani yurt dışı sana ne kazandırdı? Bir de bunu dinleyelim senden.
Bence kesinlikle kendinizi ne kadar geliştirirseniz geliştirin, dünyaya olan bakış açınız olduğunuz yerden, alıştığınız hayattan ibarettir. O yüzden ben sürekli bir şeyleri değiştirmeyi, bu yaşadığım yer olsun, yaşam tarzım olsun her zaman çok sevdim. Ve Kanada'ya yani dünyanın öbür ucuna gitmek bu konuda bana aşırı fazla şey kattı. Döndükten sonra da ben şunu söyledim. Ben tekrar gitmek istiyorum. Bu sefer farklı bir yere gidip bu sefer farklı bir kültür tanımak istiyorum. Yani bence bu kendinize yapabileceğiniz en muhteşem şeylerden birisi.
Harika. Ve e, konuşurken gözlerinde de kararlılığı görüyorum aslında. Azmi görüyorum. Bravo. Şimdi tabii ki yabancı bir ülke. E, daha önce Kanada'ya da gittin. Evet, bu dil adaptasyonunda ya da sosyalleşmede bu süreci anlatmanı isteyeceğim senden. E, peki şu anda e, evet İtalya'ya gidiyorsun. Gelecekle ilgili planların ne?
Yani ilk çıktığınızda tabii ki her şey tak diye olmuyor. Yani oralı değilsiniz, oraya bir alışma süreci var. Ama gerçekten insanlar çok samimi. Yani hiçbir sıkıntı çekmiyorsunuz. Dil açısından belki çekebilirsiniz ama o da bir süre sonra oturuyor. Onun dışında sosyallik konusunda gerçekten yani kafanın rahat olmaması gibi bir durum yok. Her şekilde seni alıştırıyorlar oraya.
E, peki tamam, e, yurt dışına gidiyorsun. E, dönmeyi düşünüyor musun?
Açıkçası şu an düşünmüyorum. Yani şu anki hedefim İtalya'da uluslararası hukuk okuduktan sonra orada kalmak, orada çalışmak. Ama tabii ki bu hiçbir zaman belli olmaz.
Evet.
Yani Ülkeme dönebilirim.
<laughs> Peki bu süreçte e, senin de ailen yanında olmuştur. Sevdiklerin, hocaların da. Bunlarla ilgili de bir iki cümle alabilir miyim senden?
Tabii ki zaten ben e, Dünya Koleji mezunuyum. Burada bizim okulumuzda fazlasıyla yurt dışı etkinlikleri oluyordu. O şekilde zaten ben Kanada'ya gitme kararı vermiştim. Öncelikle öğretmenlerim, sonrasında ailem her seferinde çok fazla yanımda oldu. Her zaman arkamdaydılar. Yani bir kişi bile tereddüte düşmedi bu süreç boyunca. O yüzden ben de çok rahattım. Arkamdakiler de çok rahattı. Şanslıydım o konuda.
Çok güzel. Peki sevgili arkadaşlar, sizi tanıdık. Sizi yuvadan da uçuracağız. Sevgiyle ve başarılarınızı tabii duyarak bizler de mutlu olacağız. Ben son olarak eklemek isteyeceğiniz bir şey var mı?
Ee, lise hayatlarında hiçbir şeyden çekinmesinler. Her şeyi yapabilecekken en dibine kadar yaşasınlar. Ben yaptım her şeyi elimden geldiğince.
Her şey derken?
Ya birçok imkan çıkan her imkanı değerlendirdim.
Tamam.
Üniversite hiç arkama bakmadan gidiyorum şu an. Yapabileceğim her şeyini en zirvede yaptım düşüncesiyle.
Yani geri bıraktığın keşke diyeceğin hiçbir şey yok.
Yok, hiçbir pişmanlık keşkem yok.
Harika.
Benim diyeceğim de her zaman dengede götürsünler her şeyi. E, dokuz onda çalışmayayım da on bir on ikide çalışayım gözüyle bakmasınlar hiçbir şeye. Her zaman çalışsınlar, her zaman sosyal hayatları da olsun, başka şeylerle de ilgilensinler ama bunu on bir on ikide de yapsınlar, dokuz onda da yapsınlar. İkisini hep beraber götürsünler.
Çok güzel. Ömerciğim?
Kendilerini tanısınlar. Hey, yani sadece ders bazlı gitmek zorunda değil kimse. Sporcu da olabilirler, sanatçı, müzisyen yani kendilerini tanısınlar ve asla ben yapamıyorum bunu deyip bırakmasınlar. Kesinlikle.
Evet, çok güzel. Senden de.
Bence herkes hayallerini yüksek tutsun. Bazı insanlar buna absürt bakabilir ama onlar abs- asla absürt hayaller değil. Ve bu hayaller üzerine araştırma yapılması lazım. Yani hayal kurup bırakılmamalı. Eğer bir hayaliniz varsa, özellikle yurt dışı hayaliniz varsa bunu araştırın, üstüne düşün ve gerçekten emin olun sonrasında ona kavuşuyorsunuz.
Ee, sevgili arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Başarılarınız daim olsun ve katıldığınız için de çok teşekkür ederim ayrıca. Ee, ben de programı kapatıyorum. <laughs> Bana da bu düşüyor. Sevgili üç T V T R izleyenleri gördünüz, birbirinden pırlanta gençlerimiz de bugün en azından Özel Dünya Koleji lise sürecinde neler yaptılar, üniversite sürecinde nasıl hazırlandılar bunu konuştuk birlikte. Umarım bizi izleyen genç arkadaşlarımıza bir nebze olsun kapı açmış oluruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın lütfen.